Merhaba sevgili çocuklar, sizlerle birlikte yine bir kitap kurdu videosundayız. Evet, bu videoda sizlere Goscinny ve Sempé'nin birlikte var ettikleri Küçük Pıtırcık serisinden bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu Goscinny kitabın yazarı, Sempé ise bu güzel resimleri, bakın bu kapak fotoğrafında da gördüğünüz bu güzel resimleri çizen kişi. Ne yapıyorduk hatırlıyor musunuz? Kitabın arka tarafını inceliyorduk ki kitap hakkında bilgi edinebilelim. Ama daha öncesinde size hemen şunu söylemek istiyorum. Bu seri Can Çocuk Yayınlarından, Can Yayınlarından çıkmış. Haydi bakalım şimdi sırada ne var? Arka kapağını incelemek var. Evet, arka kapağında kitap hakkında bakalım neler yazıyor. Bu sabah okula hepimiz pek keyifli geldik. Hep birlikte bir fotoğraf çektireceğiz. Fotoğrafçı 3 sıra olmamızı söyledi. İlk sıradakiler yere çöktüler. Öğretmen ikinci sırada iskemleye oturdu. Çocuklar da ayakta onun çevresini sardılar. Üçüncü sıradakiler de sandıkların üstüne çıkacaktı. Sandık almak için okulun mahzenine indik. Mahzen pek aydınlık değildi. Çok eğlendik. Tıngır başına eski bir çuval geçirdi. "Huu, ben hayaletim" diye bağırıyordu. Bir de baktık öğretmen geliyor. Pek keyifli bir görünüşü yoktu. Elimizdeki sandıklarla hemen sıvıştık. Bir tek Tıngır kaldı mahzende. Başına geçirdiği çuval yüzünden neler olduğunu göremiyor, durmadan "Huu, ben hayaletim" diye bağırıyordu. Çuvalı başından öğretmen çıkardı. Öğretmen bahçeye gelince Tıngır'ın kulağını bıraktı. Evet. Hadi şimdi de kitabın içine şöyle bir göz atalım. Bence çok eğlenceli bir kitaba benziyor. Hemen şunu da bahsedeyim sevgili çocuklar. Ben bu kitabı okudum. Sizlerin de okumasını çok istiyorum. Evet, kitabın arkasına içine geçmeden önce hemen kapak resmine bakıyoruz tekrar. Kapak resmi daha anlamlı geldi mi? Sizce bu kapak resminde gördüğünüz çocuk kim? Aferin size. Pıtırcık değil mi? Hemen kitabın bakın ilk sayfasını çevirdiğimiz zaman ne diyor burada? Küçük Pıtırcık birinci kitap diyor. Evet, elimizdeki kitap serinin birinci kitabı sevgili çocuklar. Bir sayfa daha çeviriyorum. Hemen yazarı ve çizeri hakkında bilginin olduğu bir sayfa, içindekilerin olduğu bir başka sayfa var. Devam edelim. Hadi geçmeden ne yapalım? İçindekilere bir bakalım, bir okuyalım başlıkları. Sınıf fotoğraf çektiriyor, kovboylar, Karagöz sınıfa geliyor, büyük bir futbol maçı, sınıfa bir denetçi geliyor, Pıtırcık bir köpek buluyor, sınıfa yeni bir arkadaş geliyor, doğum günü armağanı, karneleri alıyoruz, eve bir kız geliyor.
Evet, içindekiler bölümünde bunlar var. Şimdi kitabı yavaş yavaş incelemeye başlayabiliriz. Evet, bakın ilk bölüm neydi? Sınıf fotoğraf çektiriyor. Bir fotoğrafçı var. Görüyoruz değil mi? Evet, öğretmen ve burada bir çocuk var. Yavaş yavaş devam edecek olursak yazı puntosunun gayet iyi olduğunu, değil mi? Sizlerin seviyesine uygun olduğunu görebiliyoruz sevgili çocuklar. Dedim ya, çizimler bir harika. Ben çok beğendim çizimleri. Gerçekten çok güzel bir çizim. Şöyle bir yandan da hem açayım hem göstereyim size. Gördüğünüz, evet. Resimler bir harika. Evet, bir başka bölüm. Evet, çok güzel. Bir başka resim daha. Ama ben sizlere bu kitaptan özellikle bir bölüm okumak istiyorum. Evet, bu bölümü okuduğum zaman siz de göreceksiniz ki anlatım harika sevgili çocuklar. Çeviri de gerçekten çok güzel bir çeviri olmuş. Pıtırcık bir köpek buluyor. Okul çıkışı bir köpeğin ardına takıldım. Kimsesiz bir köpeciye benziyordu. Zavallı, yanında kimsesi yoktu. İçim sızladı. Bir dost edinmek kim bilir ne kadar hoşuna gider diye düşündüm. Güç bela köpeği yakalayabildim. Köpek benimle gelmeye pek meraklı görünmüyordu. Kuşkulanıyordu herhalde. Ben de ona sandviçimin yarısını verdim. Kuyruğunu salladı. Sonra ona geçen perşembe gördüğüm polisli filmdeki gibi Rex adını taktım. Rex sandviçi lüp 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 kadar çabuk yedikten sonra hiç ses etmeden benimle yürümeye başladı. Annemle babam Rex'i görünce kim bilir ne kadar sevineceklerdi. Ama bir sürü numara öğretmeyi düşünüyordum. Rex evin bekçisi olacaktı. Haydutları yakalamam için bana yardım edecekti. Tıpkı geçen perşembe günkü filmdeki gibi. Eve vardığımda, sıkı durun, biliyorum çok şaşıracaksınız. Annem Rex'i görünce pek sevinmedi. Hatta diyebilirim ki hiç sevinmedi. Ama bu biraz da Rex'in suçuydu. Salona girdik. Annem geldi, beni öptü. Okulda her şeyin iyi gidip gitmediğini, uslu durup durmadığımı sordu. Sonra Rex'i gördü, bağırmaya başladı. "Nereden buldun bu hayvanı?" diye. Ben Rex'in zavallı bir köpek olduğunu, haydutları yakalamam için bana yardım edeceğini anlatmaya çalıştım. Ama Rex rahat duracağına koltuğa sıçradı. Yastığı parçalamaya koyuldu. Hani babamın eve konuk gelmediği zamanlar oturmaya hakkı olmadığı koltuk var ya, işte o koltuğun yastığını.
Annem bağırmasını sürdürdü. Eve hayvan getirmememi daha önce bana yasakladığını, getirmemi daha önce bana yasakladığını. Evet doğru, eve ufak bir fare getirmiştim. Annem böyle bir yasak koymuştu. Bunun çok tehlikeli bir iş olduğunu, köpek kuduzsa hepimizi ısıracağını, hep birlikte kuduracağımızı, onun gibi süpürgeyle dışarı atacağını söyledi. Rex'i sokağa götürmem için bana yalnızca bir dakika süre tanıdı. Rex'i yastığı bırakmaya çok zor razı edebildim. Yine de yastığın bir parçası dişlerinin arasında kaldı. Bundan ne gibi bir zevk aldığını hiç anlamadım. Sonra onu kollarıma alıp bahçeye çıktım. Canım çok ağlamak istiyordu. Ben de ağlayıverdim. Rex de üzgün müydü pek bilemeyeceğim. Çünkü o yastık parçalarını tükürmeye çalışıyordu. Babam ikimizi de kapının önünde buldu. Ben ağlıyordum. Rex tükürüyordu. Evet sevgili çocuklar, sizlere okuyacağım bölüm hemen hemen bu kadar. Ama bu bölümün sonunu merak ediyorsanız eğer bence bu kitabı mutlaka okumalısınız. Evet, devam edelim. Bakın o bölümün sonu ne olmuş olabilir acaba? Hı? Merak ediyorsunuz değil mi? Evet, sınıfa yeni bir arkadaş geliyor diyor. Bakın, evet. Çizimleri az önce de okuduğum bölümde de gördüğünüz gibi anlatımı harika bir kitap. Daha doğrusu seri. 8 tane kitaptan oluşan bir seri sevgili çocuklar. Okuduğunuz zaman büyük keyif alacaksınız. Evet, bir kitap kurdu videosunun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.